Merhaba, ismim Halis Nizam. Söke'nin Sarıkemer Mahallesi'nde 1994 yılından bu yana pamuk üreticiliği yapmaktayım. Pamuk üretiminde en önemli aşamalardan bir tanesi de pamuğumuzu makineli hasada uygun hale getirmektir. Bu yıl Rivet 24 EC yaprak dökücü kullanma fırsatım oldu. Genel olarak benim görüşüm hızlı etki etmesi, hava sıcaklığından kesinlikle etkilenmemesi ve erken hasada imkan sağladığı için ürünün kalitesinden çok memnunum. FMC firmasına desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Oğulcan Topçuoğlu. FMC firmasında Ege Bölgesi satış ve teknik sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Hasadı kolaylaştırmak için pamukların yapraklarını dökmesini sağlayan kontak etkili bir defolyant olan Rivet 24 EC ürünümüzün deneme parselindeyiz. Halis Bey'in Rivet 24 EC ürünümüzü uyguladığı tarlasının yaklaşık 11 gün sonra hasadını gerçekleştiriyoruz. Siz de Rivet 24 EC ürünümüzü kullanın, içiniz rahat, veriminiz bol olsun.